Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine güzel bir videoyla, güzel bir modelle devam ediyoruz. Daha önce bu kiraz modelinden örmüştüm, biliyorsunuz, süveterler yapmıştık. Şimdi bunu salkım toka öreceğiz bu videomuzda. Şöyle bonbomun kırmızı ipi, kar topunun da yeşil ipi. İstediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Özellikle bu koton iplerle ya da patik ipleriyle, Alize Diva gibi olan iplerle de örebilirsiniz. Elinizde hangi ip varsa deneme amaçlı başlayıp örebiliriz. Şöyle biraz silikon, elyaf, üç milim tığım, makasım ve şöyle ördüğüm, hazırladığım kirazlarım var. Hadi başlayalım. Böyle küçük örgülerde genelde ben üç zincirle başlıyorum. Böyle ipimi de içinden çekerek kullanıyorum. Yuvarlanmıyor, olduğu yerde duruyor. Çok rahat oluyor. İçinden çıkıp kullanırsanız ucunu. Şöyle hemen başlayalım. Sihirli halkayla başlayanlar başlayabilir. Ya da böyle ben gibi üç zincirle. Evet, üç tane zincir çektim. İkinci zincirime altı tane sık iğne. Şimdi önce üç taneyi doldurduktan sonra şöyle bir çevirmek istiyor. altı tane sık iğnemi ördükten sonra birinci sık iğnenin tepesine bağlantımı yapıyorum. Bir zincir. Şimdi her sık iğne tepesine ikişer tane, yani aynı yere iki tane sık iğne. Yan tarafa geçiyoruz, iki tane. Sayımız on ikiye çıkacak. Evet, örgü ipi olduğundan kolay mı kolay. Sadece bir sıra artırma sıramız olacak. Göreceksiniz. Şimdi bağlantımı yapıyorum. on iki tane sık iğnem oldu. Şimdi bir zincir çekip üç sıra artırma yapmadan düz öreceğim. Her tepeye bir tane. Evet, örgü küçük olduğundan videoyu kesmeden devam edeceğiz. on iki tane sık iğneyi ördükten sonra şöyle bağlantımı yapıp bir zincir çekip devam ediyorum tekrar. Böyle artırma yapmadan üç sıra. altı sırada kirazımız bitiyor zaten.
Evet. Salkım toka örmek istemeyenler küçük tokada kirazlar bitince göstereceğim orayı da. Şimdi bir sıra daha örüyoruz ve üçüncü sıramızdayız bakın. Artırma yapmadan on iki tane sık iğnemizi örüyoruz. Toplamda bu beşinci sıra. üç sıra düz ördükten sonra şöyle bağlantımızı yapalım. Evet, eksiltme sıramıza geçtik. Şimdi burada elyaf veya silikon koymayı unutmayın. Şöyle bir iki tane yapayım. Bakın bir tane tepeden aldım. Diğer tepeden iki oldu, topladım. Şimdi bu sırada hep böyle eksiltme sıramız. Hiç tek örmeyeceğiz. Şöyle silikonunu da koyalım. Bakın bir tane tepeye geçtim. Aslında şöyle eksiltme yapıyoruz küçük örgülerde ama bu kiraz olduğundan böyle yaptım. Evet, bir taneden alıyoruz, diğerinden alıyoruz, kapatıyoruz. Bir tek alıyoruz, ikinci tepeden tek kapattık. Bu sıra sadece böyle eksiltme sırası. Birinciye de bağlantımızı yapıp bir zincir çekiyoruz. İpimizi burada kesiyoruz. Şurayı yapraklarını yaparken kapatacağız. Şimdi orada bir sıra daha yapsam orası uzun olur. Armut tipini alır. O yüzden böyle bırakıyoruz. Şimdi hemen orayı da nasıl kapatıyorum onu da göstereyim. Tam karşısından, ipin karşısından geçirdim. Diğer taraftan da şöyle kapattım. Bir zincir çektim. İpin fazlasını da şöyle içeriden alalım. Dışarı çıkan olursa da ucu onu da keselim. Bu kadar. Evet. Örme yapmadan şöyle çapraz artı yapmış oluyoruz yani. Bir zincir fazlasını da hemen dibinden içine çekiyoruz. Kolay mı kolay, görmüş olduğunuz gibi. Salkım toka için sekiz tane kırmızı yapmanız yeterli. Dilerseniz bunu bu haliyle de kullanabilirsiniz. Çıt çıt tokalara, kancalı tokalara arkasına lastik geçirebilirsiniz. Lastik tokalara sıcak silikonla yapıştırma işlemi yapabilirsiniz.
Şimdi başlıyoruz. İpimizi sabitledik. Kirazı kapattığımız yerden, başladığımız yerden değil, tam tepeden şöyle bir sık iğne. Evet, şimdi o ipi de arasında gezdirerek altı tane zincir çekiyoruz. Hemen dibine bir tane sık iğne ile tutturacağız. Bir sık iğne. Şimdi on beş tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, yedi. Evet. İkinci zincire bir sık iğne. İlmek alıyoruz. Sıradaki zincire bir tekli trabzan. Çakma sık iğne de diyorlar. Sıradaki zincire ikili trabzan. Yan yana her zincire ikili trabzan örüyoruz. üç tanesini. Evet, üç tane ikili trabzanımız da oldu. İlmek alıyoruz. Sıradaki zincire tekli trabzan. Sıradaki zincire bir sık iğne ve yaprağımız bitti. Bakın. Kolay mı? Kolay. Şimdi sekiz tane zincir çekiyoruz. İkinci zincire bir tane şöyle sık iğne ilmek alıyoruz. Sıradaki zincire tekli trabzan ilmek aldık. İkili trabzan ilmek aldık. İkili trabzan tekrar üç tane oldu. İlmek aldık. Tekli trabzan ve bir tane zincirimiz kaldı. Oraya da sık iğne. Yapraklarımız bitti. Şimdi bu iki yaprağı şurası vardı bakın. Sıradaki zincire bir tane sık iğne yapıyoruz. Boşta olanı hemen dibinde birleştirdik. altı zincirle diğer kirazımızı ekleyeceğiz. Evet, bakın tam şu orta. Evet, bu orta burada kalacak. Tam arasında. Şimdi buraya bir tane sıkıca bir sık iğne yapmamız lazım. Bunu bol yapmayalım. Zincirden uzama yapabilir. altı zincir çekiyoruz. Hemen dibine bir sık iğne ile tutturduk. Bir zincir çekip ipimizi burada kesebiliriz. Evet, şimdi bu fazla ipi de kesmiyoruz hemen. Şöyle geçirelim içinden. Fazlasını keselim.
Ve kiraz ve yaprağı bu kadar kolay. Bir günde kaç tane örersiniz sayamazsınız. Evet, şimdi hemen devam ediyoruz. Şu ya, iki yaprağın arasından sık iğne ile tutturduk. Bakın yeşil ipimizi. İki zincir. Sağda ve solda kirazlar kalacak şekilde yaprağın da ters tarafındayız. Sık iğne ile tam ortadan tutturduk. yirmi tane zincir çekiyoruz. Bu zincir sayısını kısaltabilirsiniz. Evet, bakın şimdi yine tekrar ekliyoruz. Kirazın yüzü bize bakıyor. Tam ortadan sık iğne ile tutturduk. İki zincir. Tersini çevirdik alt tarafta. Tam ortaladık. İki zincirden sonra sık iğneyi ördük. Şimdi yine kirazdan kiraza yirmi zincir. Bunu ipinize göre ayarlayabilirsiniz zincir sayısını. Sık iğne ile tutturduk. İki tane zincir çevirdik. Kirazların tam ortasından sağda ve solda kalıyor. Sık iğne ile tutturduktan sonra zincir. Bunu böyle ekleme yapmadan kirazları çıt çıt tokalarınızda, lastik tokalarınızda, taçlarınızda, örgü süslemelerinizde sadece toka olarak düşünmeyin. Her yerde kullanabilirsiniz. Tüm süslemelerinizde. Evet, şimdi son olarak on tane zincir çekiyorum ve ipimi kestim. Bu fazla ipi de zincirin arasında saklayacağım. Ve kirazlarımız bitti bakın. Evet, bir tane daha olmuş oldu. Şuraya üçlü de yapabilirsiniz aslında. Ya en üstte ya en alta tek de olabilir. Şuralardan tokaları geçirebilirsiniz. Silikonla yapıştırabilirsiniz. Tekli olarak böyle kullanabilirsiniz. Ekleyip uzun halde kullanabilirsiniz. Artık orası size kalmış. Nasıl kullanmak isterseniz. Evet, bunu örgülerinizde dikecekseniz de yaprak uçlarından dikin, sallansın kirazlarınız. Sırada zaten crop örgülere başlıyoruz hanımlar. Örmek isteyenler sekiz yaş crop hırka süveter öreceğiz bakalım. Sırada onlar var. Evet, bugünlük video bu kadardı. Teşekkürler izlediğiniz için. Başka videolarda, başka modellerde görüşmek üzere. Soru, sorularınız olursa bekliyorum.